Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dead by Daylight'ta Basement Trapper yapacağız. Amacımız arkadaşlar Trapper'ları basement'da döşeyip kurbanları çıkartmamak olacak. Bunun için eklentilerimiz derme çatma sargı. Tuzakçı kendi ayı kapanları tarafından yakalanamaz. Tuzak, tuzakçı ayı kapanının üzerine basarsa kapan bozulur. Yani kendi kapanlarımızın üstüne rahatça basabiliyoruz. Bastığımız kapanlar bozuluyor. Onları tekrardan açarız. Sıkıntı değil o. Bir de kanlı bobin aldım. Normalde arkadaşlar tuzakçı çuvalı alınıyor. Ama ben bir değişiklik yapıp kanlı bobin almak istedim. Çünkü e, mahzenin içine hiçbir türlü sokmak istemiyorum. Yani kıran olursa eğer e, tuzağımı, trap'imi, yaralı etkisi olacağı için bir de M bir atacağım. Mis gibi yerde yatış. Hop basement'a götüreceğiz ondan sonra. Ondan sonra bir de adamıza mori kattık. Morili bir maç olsun istedim. Güzel bir map'te gelirse tadından yenmez. Ee, hayvani gücümüz var. Ee, paletleri vesaire yıkılabilen her şeyi yüzde yirmi daha hızlı yıkıyoruz. En güzeli en sonamız var. Ee, saplantımız hariç her vurduğumuz kişiden stack alıyoruz. En fazla sekiz stack alabiliyoruz. Ve her stack, yani bir tane stack yüzde beş hızlandırma veriyor. Ee, yani ama saplantıya vurduğumuzda tabii ki nişan kaybediyoruz da. Yani şununla beraber kombolamak istedim. Yaralı stack biriktiririz. İşte daha hızlı maçı bitiririz gözüyle düşündüm. Yanlış da düşünmüş olabilirim. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Tuttuğunu kopar aldım. Bununla beraber uzun bir süre kovalı şey yapacağız. Götüreceğiz. Ama şundan vazgeçiyorum arkadaşlar. En güzel en sola değil de. Kanca kararınca nerede? Kanca kararınca. Onu da almamız lazım. Ben unutmuşum. Dalgınlığıma gelmiş. Çünkü mahzen uzak gelirse bu sefer naneyi yeriz. M bir hızlı atmasak da olur. Sıkıntı yok. Tamam. Tekrar güncelleme arkadaşlar. Kanca kararınca aldık. Kanca kararınca ee, sırtımıza kurbanı aldığımızda dehşet alanımız on iki metre büyüyor. Bu bizim için önemli değil. Ama hareket hızımız yüzde on sekiz artıyor. Tuttuğunu kopar aldık. Sırtımızdaki elemanı debelenmesini yüzde yetmiş beş azaltıyoruz. Debelenme süresini de yüzde on iki arttırıyoruz. Yoz müdahale aldım. Hı-, e, jeneratörler hızlı bitmemesi adına. Çünkü, e, nasıl diyeyim, tuzakçı çuvalı almadık. Tuzakçı çuvalı almayınca haritadan bizim gidip, e, trapleri toplamamız gerekecek ve basement'da yerleştirmemiz gerekecek. O yüzden yoz müdahale aldım. Yani en azından üç tane jen bir tık geç bitsin. Hayvani güç, e, Hayvani güç yerine başka ne alabiliriz diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Daha iyi bir şey olabilir mi? Hayvani güç yerine daha iyi bir şey olabilir mi? Açıkçası benim aklıma gelmiyor. Sizin daha iyi bir build'iniz varsa Basement Trapper hakkında yorumlarda düşüncelerinizi, fikirlerinizi bekliyorum. Yapmamı istediğiniz herhangi bir katil, build vesaire varsa onlara da bekliyorum. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, ben katil main değilim, kurban main'im. Katille pek bir aram yok. Hani yeni oynuyorum. Şu sıralar video çekmek için oynuyorum açıkçası. Hani yavaş yavaş katil oynamaya başladım bunun sayesinde. Sadece videodan videoya oynuyorum tabi. Yani gözünüzü kanatırsam vesaire, kötü oynarsam kusura bakmayın, özür dilerim. Katil mainlerden de özür dilerim şimdiden. Maçımızı arayalım arkadaşlar. Evet. Evet. Neyse arkadaşlar, maçımızı bulsun. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, oyuncularımızı buldu. Son bir kez dizilimimizi gösterelim. Umarım kapalı map gelmez şansıma. Hani açık bir map versin. Basement olsun. Bana kafi. Yani basement zaten her yerde var da. Killer Shack'in içinde basement olursa dadından yenmez şimdi. Evet, bahtımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Morimiz oradan selam çaktı. Evet arkadaşlar, maçımızı bulduk. Daha doğrusu oyuna başladık. Hemen solumuzda mis gibi, hadi basement, basement. Zort on numara beş yıldız. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Şuraya bir tane atmak istiyorum çünkü paletin altında kalırsa şey yapıyorlar. Ee, Abbas, buraya niye kuramıyoruz? Tamam, buraya kuralım. Dert değil. Şöyle portalı kuralım. Mesela buna bas. Buraya bir tane daha atacağım. Buradan atlayacağım. Şimdi benim iki tane trap almam lazım. Şöyle bir.
Hemen şöyle iç tarafa yerleştireceğim trap'imi. Pencerenin hemen ağzına. Hemen atla atla. Nice oğlum. Son trap'im de şurada. Onu görmemiş gibi yapacağım. Solumdaki jam bitiyor. Bitsin, dert değil. Hatta dağıtalım ya. Niye dert olmasın ki? Dağılın lan. Uza. Hop. Şu arkadaşları bir ziyaret edelim biz. Tamam. Şöyle yeniden kuralım hemen. Bunu da yeniden kurduk. Bunu aldık. Buraya götürelim. Arka kancaya asalım. İlk yem geldi. İlk oltamız geldi arkadaşlar. Şöyle şunu da açalım tekrardan. Şuradan çıkarken tekrardan açacağım bunu. Dur. Şuraya bir tane daha atacağım. Tamam. Burayı böyle terk ediyorum. Şuradaki trap'imi de alıp basement'da koşuyorum arkadaşlar. Tamam. Oğlum ben niye öyle yaptım ki? Geri aç. Açtığımı geri bozdum yani, bir anlamı kalmadı da neyse.
Böyle iki tane taze yem. Fırından yeni çıkmış. Enfes. Mamacita. Hop, bir kişi pes ediyor sanırım. Bu arkadaşımız yüzsüzlük yaptı. Bunu alalım paçayı. Burayı mecbur kıracağım arkadaşlar. Burayı da kıracağım. Sola doğru kaçtı gördüm. Ama yapabileceğim bir şey yok. Şuraları kırıp kurtarmak istedim. Üste mi kaçtın lan? Seri şak. Buradan basement'a yetişir mi lan? Ufak bir deneme yapacağım. Hislerime bağlı olarak. Hadi. Yetiştik. Çok güzel oldu bu. Ya salacak ya da arkadaşı gelecek. Tercih ona kalmış. Salacak mecbur. Salacak. <clears throat> Şöyle şu trap'i üstüme almak istiyorum. Olur da kapak bizim önümüze çıkarsa. Çıkmaz da çıkarsa hani. Şunu bir söndürelim. Ekstra puan. Şunu da alalım hemen. Evet, şimdi kapak yarışması derken anla ki. Güzel maçtı ama. İlk maçımızı böyle bitirelim. Artı birimizi de aldık. Güzel. Mor yapamadık. O dikkatimi çekti. Herkes erkenden saldı. İkinci maçımıza geçelim. Hemen ikinci maçımıza ayar verelim.
Round two, fight!
Arkadaşlar şimdi benim eklenti eksiğim olduğu için derme çatma sargıyla beraber ayı yağını kullandım. Ayı yağı da ayı kapanını sessizce kurmamızı sağlıyor. Adak olarak da kanlı şemayı kullandım. Hem mahzen kancalarını göreceğiz hem de haritada katil barikası varsa içinde bir mahzen bulunma ihtimalini de arttıracak. Bu ildimiz yine aynı, değişen hiçbir şey yok. Maçımızı aramaya geçelim.
Maçımızı bulsun. Kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu. Mahzenimiz neredeymiş? Güzel. Ne az Lan ne oluyor? Şöyle birinci kapanımızı atalım. İkinci kapan. Kli kli kırı abim. Abi. Ha, burası uzun spot, nefret ediyorum. Onda da flash var, bunda da flash var. Güzel, on numarayız. Şu an çok güzeliz. Çok iyi oldu bu. Başlangıç olarak efsaneyiz şu an ya. Lan mikrofon yamulmuş. Onu hemen düzeltmem lazım. Bir saniye. Şöyle. E arkadaşlar maç bitti gördüğünüz gibi. <laughs> Mikrofonu ben düzelteyim diyene kadar. Neyse, bu da farklı bir güzellik oldu. Tamam, sen oraya doğru gidiyorsun. Diğer push nereye gidiyor acaba? Lan diğeri nerede? Niye ses çıkmıyor? Oraya oraya gidiyor tamam da. Bizim diğer eleman nereye fıydı?
Aa, sen hangi ara geldin lan buraya? Ben de seni dışarıda seni arıyordum. Seni de şuraya asalım. Seni de alalım. Fazla cengaverlik iyi değilmiş. Onu görmüş oldunuz. O değil de burası niye parlak lan? Neyse bana ne ya. Attemptlerini atsın arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trap koymadan maçı kazandık. Bu kadar O P bir şey bu Basement Trapper. Tabi bunun yanında failleri de var. Yapıyorsun kimse gelmiyor vesaire. Tamamen sizin şansınıza kalmış o. Chatten bir şey yazacaklar mı onu merak ettim. Yazmadılar. Güzel maçtı. Okey.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.